Herkese merhaba. Bugün Berlin'deki Bergama Müzesi'ni gezeceğiz. Müzemizi öncelikle şöyle göstereyim. Müze binası Mimar Alfred Messel tarafından tasarlanıyor. Ludwig Hoffmann yönetimindeki inşaatta bin dokuz yüz on yılında başlanıp bin dokuz yüz otuz dokuzda tamamlanıyor. Müzede sergilenen başlıca eserler Bergama Athena Tapınağı'nın girişi, Athena heykeli ve Halep Odası'dır. Bir tartışma konusu var. Bu da Bergama ve Milet'ten alınan eserlerle oluşturulan koleksiyonun Almanya'ya yasal olarak getirilip getirilmediğidir. Müzede yılda ortalama sekiz yüz elli bin kişi tarafından ziyaret edilmektedir.